Selamlar. Merhaba arkadaşlar. Herkese mutlu sabahlar diliyorum öncelikle. Şu an saat on ikiyi geçiyor. Bizim sabah başımıza büyük bir bir şey geldi. Ee, büyük bir tehlike atlattık ama çok şükür atlattık. Birkaç gündür de vlog çekemiyoruz zaten. Gül hastaydı. Çok şükür ki iyileşti. Antibiyotiği bitti. Ee, tedavisini gördü. İğne tedavisi olmadık. Bu sefer iğnesi atlattık çok şükür ki. Ee, çünkü küçük bir enfeksiyon varmış idrarda ve kanında. Onları da çabucak atlattık antibiyotikle. Ee, kamera sanki karanlık gibi geldi de şöyle yapayım dedim. Ee, dün de ben dişimi çektirdim. Dişim çok ağrımaya başladı birkaç gün. Suratımda zaten böyle gördüğünüz gibi bir şişlik var sol tarafımda. Ee, altı tane anestezi iğnesi yaptı <laughs> doktor hanım.
Anne.
Uyuşmadı bir türlü. Çünkü antibiyotik şey enfeksiyonluymuş.
Anne. Anne.
Enfeksiyonlu olduğu için çekmesi de zordu.
Anne. Anne.
Tamam anneciğim, orayı ben halledeceğim. Kargo geldi sabah.
Anne.
Kendisi Deniz şortu aldım ona English Home'dan. English Home'da indirim vardı bayağı bir. Trendyol'da baktı.
Şurada gelmişiz.
Evet.
Şurada.
Anneciğim bir şey anlatırken bir şey geçiriyorsun bana. Sen hadi içeri gider misin lütfen? Gül sağ olsun konudan konuya atlattı beni. Ben ne diyordum? Ha, dişimi çektirdim. Şu tarafım şiş hala. Şu tarafım, şuralarım, şuralarım, şuralarım hala şiş biraz. Dün e, saat üçte çektirdim. Bu sabah hala buralarım uyuşuktu.
No, no.
Kendime gelemedim. Çok zordu.
No, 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 no.
E, normalde üç dört tane yapıyormuş galiba. En fazla dört tane yapıyormuş ama bana dörtten fazla yaptı. Çünkü iltihaplıydı dişim. Çok ağrıyordu. İltihap olmuştu. İltihap çok suratını şişirmediği zaman çekebildiğini söyledi. Eskiden iltihaplıyken dişlerini çekmiyorlardı. Ben öyle biliyorum. Doktor hanıma da söyledim hatta, burada Sarıgazi'de özel bir yere gittim ben. E, çünkü devletten almaya kalktım. yirmi Temmuz'a falan gün vermeye çalıştı bana. O kadar süre bekleyemezdim. Çok acayip ağrı vardı. E, neyse ki işte e, gittim. Bana dedi ki iltihaplı ama çekelim dedi. Çekebiliriz dedi. Çok açtım ben, hiçbir şey yememiştim. Bir yarım saat dedi yemek ye dedi. Yarım saat sonra gel dedi. İşte yemek yedim gittim. Ee, iğneyi vururken çok acı bir his vardı iğne vurduğumda. Ben yani iki tane doğum atlatmış insanın bile canı acıdı. Düşün yani, o kadar canım acımaz diyordum artık kolay kolay bir şeye.
Ama
Ama diş gerçekten kötü bir şeymiş. Ee, daha önce bir kere kanal, bir kere dolgu yaptırmıştım ama çok acımamıştı onlardan.
böyle bir şey var.
Ee, bu kanal dolgu olan dişim düştü işte. O diş de çürümüş artık. O yüzden de oraya dolgu değil çekelim dedi onu. Daha sonra oraya e, köprü atarız dedi. İşte bir şey daha diyorlar ya, onu yaparız dedi. İstersen dedi. Dişsiz kalmazsın dedi. Şuralarım böyle acayip sivilceler doldu ya. Kamerada görüyorum kendimi.
Ee, neyse işte dün gittim eve geldim, bayılmışım neredeyse, uyumuşum yani onun etkisi ve saat akşam altıda yedide falan uyandım. Eşim erken gelmişti, çağırmıştım, çok şükür ki gelebildi. Doktora gideceğim diye. O biraz çocuklarla ilgilenmiş. Ben uyumuşum. Yani biraz uyuyup kendime geldim ama ağzım hala akıyor iltihaplı olduğu için kan geliyor böyle sürekli. Tükürüyorum tükürüyorum ama yani midem bulandırıyor, kusuyorum. Dün anestezi yaparken de böyle titreme falan geldi. Doktor da korktu biraz, <laughs> diş doktoru. İşte iyi misin falan diye sordu böyle. İyiyim ama biraz korku, biraz panik, biraz acıdan dolayı herhalde titretti beni.
Anne. Anne.
Bir de anestezi yaparmış bazen, bilmiyorum artık. Doğumda da ben çok heyecanlanmıştım, çok korkmuştum.
Anne.
E, epidural olmuştu.
Benim anne.
Hissediyorsun her şeyi ama acı yoktu. Ben hatta diyordum ki doktor acıyor acıyor diyordum ama acı yokmuş yani.
Anne. Anne. Anne.
Bilmiyorum, acıya dayanamazdık herhalde o kadar olsaydı.
Anne. Bu, burada tırman ettim.
Efendim. Evet, tatlı şurubu sen içeceksin birazdan, şimdi değil. Neyse iki gündür üç gündür onlarla uğraşıyoruz.
Bir acı da ettim.
Bu sabah da çamaşır asayım dedim. Böyle baygın gibiyim zaten hala. Çamaşır asayım dedim. Çamaşır askısı dışarı asılan var ya, hop yere. Yere inerken alt komşunun saksılarını indirdi aşağı.
Ne bir şey öyle.
Çamaşır baştan aşağı toprak. Şu an balkon şey banyoda duruyor. Daha makineye atmadım. Biraz dışarıda silkeledim. Kimse de yok. Çocuklarla aşağı indim. Bir daha yukarı çıktım. Bir daha aşağı indim. Kadının e, kırılan saksısı çiçeği aşağıda duruyor da onu vermedim. Zilini çaldım ama açmadı. Dedim herhalde uyuyor, rahatsız etmeyeyim sabah sabah. Evet, sonra dedim herhalde veririm. Eşim dedi ki sen uğraşma dedi.
Ne yaptı?
Ben gelince onun çiçeğini veririm dedi.
Öldü, aldı.
Saksısını falan dedi, alır dedi. Ben de daha hiç inmedim zaten. Çünkü inecek gücü hissetmiyorum kendimde. Çocuklara çorba yaptım. Evi süpüreceğim şimdi.
Bu şu başa.
Banyo yaptıracağım, yatıracağım.
Anne.
Ondan sonra biraz daha dinlenmeye çalışacağım.
Anne bu şu başa.
Evet, çay var anneciğim. Ondan içeri gideriz bir yere artık.
Ne?
İşte böyle. Yani birkaç gündür böyle bir şeyler peşimizi kovalıyor.
Şanışa.
Hayırlısı olsun. Hayırlısı olsun diyelim.
Şama detme aldı.
Hayırlısı olsun. Ee, şu balkon olmasaydı bugün biraz daha toparlardım. O balkonun da işte çamaşır tutarken elimde çamaşırlar gittiği için bizim balkon da kısa, dört tuğla derler ya, kısa yani, önünde demir falan da yok.
Ama bu bebek ayı beni. Anne yok beni.
Yeni siteler öyle artık kısa kısa ya.
Anne bebek yok beni.
Ee, korktum bir an böyle gidiyordum yani.
Anne beni. Bebek uyuyor.
Umut böyle tutuyor beni.
Anne bu bebek uyuyor mu?
<laughs> O da panikle beni tuttu yani. Yani diyorum ya, Allah'ın işi yani, Allah koruduğu gibi bir şey oldu. Çok şükür ki bir şey olmadı, bir sıkıntı olmadı.
Anne bebek uyuyor mu? Bebek uyuyor mu?
Ee, ama bir korku atlattım yani.
Çocuğu bebek uyuyor, uyuyor mu?
Şuramda da uçuk çıktı. O korkuyla şuramda uçuk çıkmaya başladı. Birkaç güne daha belli olur. Ee, genelde ben bir şeyden korkunca veya rüyada falan bir şey görünce öyle oluyor.
Ana baba beşeti de düşürdü.
Uçuk çıkıyor. Herkes oluyor galiba, tam bilmiyorum da işte. Ben de zaten şuralarda biraz çıkıyor bir şeyler.
Lulusu
Ee, ama çok şükür iyiyiz.
Şu.
Sizler nasılsınız? Ben kendimi anlattım anlattım durdum. Sizler nasılsınız? Neler yaptınız? İyi misiniz kızlar?
Biraz kendinizden bahsedin bana, anlatın. Yorumlarda bekliyorum.
Bu bebek
Sizin hayatınız, gününüz nasıl geçiyor? İkili bebekli olanlar, tek bebekli olanlar, üç artı dört artı bebekli olanlar. <laughs> Var mı hayatınızda?
Bu şu var şöyle.
Yaşayan var mı? Deneyimleriniz var mı?
Bu şu var şu.
Evet anneciğim.
Bu şu.
Ee, bu arada onu diyordum işte, Gül araya girdi. English Home'dan Gül'e çok güzel bir deniz şortu aldım. Trendyol'da indirime girmişti.
Anne,
Ee, bir iki üç yaşı vardı.
anne bu.
Evet, onu öyle olmuş. Onu yıkayacağız, öyle giyeceğiz. Giyemiyor kirli diye. Yıkayacağız, öyle giyeceğiz. Evet. Ee, dört beş yaş aldı eşim.
Ben de var ne?
dört beş aldım ama bedeni küçükmüş. Gül'e olacak gibi. Böyle uzaktan bir tuttum denedim.
Ne var bu şu?
Olacak gibi, olacak gibi. İyi oldu. Bu sene giydiririm artık.
Bu şu aldım anne.
Geçen sene prima bezler var yani, bu yüzme şort, yüzme prima değil, yüzme bezleri var ya, onlardan giyiyordu.
Şu. Bu şu aldım mı? Anne.
Ee, bu sene onun üzerine şortu da giydiririm. <laughs> Bikini falan giyemez herhalde, bilmiyorum nasıl olacak. Küçük, daha çok küçük.
Böyle şu.
Ee, Umut'a da bir tane şort aldım. Defacto'daydı o da. Baba o şortları vardı.
Ama şey derdi.
Böyle orada çok güzel bir yeşil duruyordu.
Anne.
Su yeşili gibi duruyordu.
Anne ben şey derdim. Ben şey.
Buradaki böyle koyu bir yeşil yani, anlamadım. Aynı renk gelmedi bizimki.
Anne ben şey derdi anne.
Yanılma olmuş arada bir.
Ben şey.
Seni süt vereceğim birazdan. Bir yemek kokusu geliyor. Alt balkondan mı geliyor? Üf. Alt şeyden geliyor. Yani çok kötü kokmaya başladı burası.
Bu.
Mutfaktayım ya ben.
Bu.
Dayanamıyorum.
Bu.
Çıkayım buradan. İlaçlarımı içeyim, kaçayım. Ee, başka bir şey yok. Ha, bir de Umut'un Kral Şakir'li tişört ve şortu gelecek. O daha gelmedi. Onu çok sabırsızlıkla bekliyor Umut.
Benim.
İnşallah bir an önce gelir de biz de onu gösteririz size.
Anne benim. Amin nerede benim?
Görüşürüz. Biz şimdi çorbalarımızı içeceğiz. Çocukları uyuttum. Banyo yaptırdım, yatırdım. Şimdi balkonu yıkayacağım. Çamaşır suyu döktüm ondan öncesinde. Lekeler yani kir çıksın diye, temiz olsun diye. Diğer sabah yere düşen çamaşırları makineye attım. Arkadan sesi geliyordur. Aslında tekrar kullanmayı düşünmüyorum. Yani travma yaşattı bende artık. Ee, ya oradan düşseydim ya işte çocuklar ne yapardı düşüncesini kafamdan atamıyorum. Ya çamaşırlarla askılıkla elimi çekemeyip düşseydim. İşte Umut beni anne deyip durduramasaydı. Ya o an bir şaşkınlık yaşadım yani. Umut anne deyince böyle kendime geldim. Ee, çünkü yüksek, hem yüksek hem de balkon kısa. Benim yani belimden yukarısı aşağıdaydı neredeyse. Ee, buradaki çamaşırları asacağım. Şuradaki çamaşırları şimdi. Yıkadıklarımı tekrar. Ee, şunları da size göstereyim burayı yıkarken ellerim kirli zaten. Şu English Home'dan aldığım Gül'e şortu. Ne kadardı fiyatını hatırlamıyorum. Yazıyor mu üzerinde acaba? on beş liraydı herhalde ya. İndirime girmişti. Ee, dört beş işte aldım en son ama inşallah olur. Bu da Umut'un Defacto'dan gelen şortu.
Bu da yine indirimdeydi. kırk liradan yirmi üç liraya düşmüştü. Şimdi ben makine atarım. Diğer çamaşırlarla yıkarım. Ee, yani bugün böyle çok stresli, yorucu bir gün geçiyor. Dişim de ağrıyor bir yerden. Ee, yaralar var. İltihap akıyor. İltihabı e, akıttı böyle. Kanattı, orayı kesip aldı. Akıtarak. Hala da akıyor. Yani bugün yani böyle üzerime bir şey var. Bilmiyorum, hayırlısı. Biraz böyle neşe, neşe toplamaya, güç toplamaya ihtiyacım var. Kardeşlerime çağırdım. Böyle dokunsalar ağlayacak gibiyim. Hatta ağlıyorum. Sinirim acayip bozulmuş bir durumda. Bilmiyorum niye böyle. Ee, ara ara oluyor böyle ama bugünkü çok çok fena bir şey, bilmiyorum. Sanki böyle yanımda birilerinin olsun istiyorum. Birileri destek olsun, birileri konuşsun, bir şeyler anlatsın istiyorum. Ee, yalnız kalmak kötü. Gerçekten kötü. Allah kimseyi yalnız başına bırakmasın. İyi ki ailem, iyi ki ailelerim var. Ee, kardeşlerim gelecek işte akşam, söyledim. Ee, dedim ki onlarda okey var. Okey de getirin. Ee, biraz okey oynayalım, kafa dağıtalım. Bakalım gelirlerse çocukları uyuttuktan sonra oradaki yeğenlerimi de onlar uyutacaklar. Dört tane bebekleri var yani abimin. Onlara yardım ediyor çünkü kardeşlerim yengeme. Onları da uyutalım, banyo yaptırıp yatıralım. Ondan sonra dokuz on gibi geliriz dediler. Bakalım gelirlerse okey oynarken size göstermeye çalışacağım. Bakalım. <laughs> Çok onlar çekilmek, eşim de çekilmek istemiyor ama ben çekeceğim. <laughs> Çekmeye çalışacağım. Görüşürüz. Ben şimdi balkonda iki pilav yapacağım. Dünden yaptığım e, nohut var. Pilav az yapmışım herhalde. Pilav bitti. Daha doğrusu ben dün eve gelip pilav yedim. E, doktor dedi karnın tok olması lazım. Kendini iyice doyur dedi. Biraz pilav fazla kaçırmış. <laughs> Tok olacağım diye. Çünkü akşam sekiz dokuza kadar yemek yemedim. Ee, sonra başka ne yapacağım? Tatlı gibi bir şey yapmayı düşünüyorum ama bakalım ne yaparım bilmiyorum. Çocuklar uyudu. Şurası çok karışmış. Şurayı toparlayacağım. Resimler birbirine girmiş. E, kaldır bunu diyorlar bana ama kaldırmayı düşünmüyorum. Toparlayacağım sadece üstten bir. Hasan Mert de biraz daha iyi olmuş. Çok şükür ayağı biraz daha iyiymiş. Şunu geçen sene ben köye gittiğimde çekmiştik. Çocuklar büyümüş değil mi geçen seneye göre? Bir sene geçmiş tam üzerinden. Şu resme eşim inanamıyor. Diyor ki şu resim üzerinden iki sene mi geçmiş? Umut iki yaş balonuna, boyu uzun neredeyse iki yaş balonu kadar. Bu sene alınca balonuna bakacağım boyu ne kadar olacak diye. Ee, şu resme de bakmaya doyamıyorum. Bu benim, bu kızım. Aynı şeydeyiz. Birleştirdim, çıkarttım. Ee, bunlara bakıp bakıp güç topluyorum kendime. Ya ama nedense kötü hissediyorum, bilmiyorum ya. Bakalım şimdi işlerimi halledeyim. Ondan sonra oturacağım, biraz dinleneceğim. Diğer balkonu da yıkamayacağım. O balkona hiç girmek bile istemiyorum artık korkudan.
Merhaba arkadaşlar. Çocuklar yemeklerini yedi, uyandılar. Son kargomuz da geldi. Ee, onu açacağım. Şimdi başımda bekliyorlar.
Ay abinin, abinin nerede?
Buradan ne çıkıyor Umut? Ne çıkıyor buradan Umut?
Ay abinin.
Abinin gelmiş. Evet ama kirli ellemiyoruz, tamam mı? Ben şimdi bunu yıkayacağım.
O zaman sen anneni nerede?
Doğum günü yapacağız da sana. Sana geldi kızım geçen gün çanta almışken. Hani dört tane atlet almıştım sana, hatırlıyor musun? Sonra bugün geldi.
Şurada şut.
Deniz şortun geldi.
Şut nerede şut?
Bu Kral Şakir'in lisanslı ürünlerinden arkadaşlar.
Ama şut nerede?
Ah, buraya niye beş altı yaş yazmışlar?
Anneni şut nerede?
Yanlış yazmışlar herhalde. Buraya yanlış.
Ama şut nerede şut?
Şort, tişört sana bu tişört alacağım anneciğim. Umut bu ara Kral Şakir'e bayılıyor demiştim ya, ona böyle bir tişört aldım, bir şort aldım. Bunların ikisi de elli liraydı arkadaşlar.
Ama şut nerede?
Trendyol'da bir mağazadan aldım.
Benim şut olsun.
Kızım bir saniye durur musun?
Ama şut
Ee, bunları oradan aldım. Yine Trendyol'dan geldi. İkisi elli lira dediğim gibi. Şimdi ben bunları da yıkamaya atıyorum. Şortları da yıkamaya atıyorum. Atmıştım sabah. O sonra onları giyeriz, tamam mı?
benim şimdi ama
Sana da alacağım. Sana da kargoda geliyor. Sana Yıldız teyze terlik almıştı. Terliklerin nerede? E sana atletleri aldım ya Gül.
şut
Atlet aldım sana da.
şut nerede şut?
Bunlar da böyle işte. Tamam, tişört de alacağım. Şimdi internetten sipariş vermeye gidiyorum. Hadi bakalım.
Şut de
Hadi. Ondan önce şu kurabiye yapalım. Kurabiye yapacağız arkadaşlar. Şuraya malzeme çıkardık. Ama elleme. Niye elledin sen onu? Aa, oğlum ya. Kırdın herhalde. Dur ben bakacağım ona şimdi. Hadi kapatalım şunu.
Ay beni
Biz şimdi biraz kendimize geldik ve kurabiye yapacağız. Çocuklar kurabiye istedi. Şu içinde bir şey yok değil mi? Şöyle bir paket. Bu iki yüz milim değil mi? Bunun aslında yarısını kullanalım. Çok mu yapmayalım değil mi oğlum? Çok yaparsak yenir mi?
yenir.
Hepsini yapalım.
Evet, evet yapalım.
Emin misin?
Birazcık.
Tamam, hepsini.
Al, al.
Sonra da yeriz. Yarın da.
Al, bir de aşağı götürelim.
Akçay'a götüremeyiz. Akçay'a gitmemize daha çok var.
Ama aşağı deyince de aşağı.
Akçay'ı nereden çıkar? Akçay'a giderken de yaparız. Tamam, yolda yaparız yemek için, tamam.
Ama onu kullanacağız, onu.
Evet, çünkü kendimiz gözükmüyor. Şöyle yapalım biraz. Heh. Tamam. Şimdi bir içine iki yüz milimlik şey koyduk. Bir tane yumurta koyacağız. Şurada kıralım.
Kırdım.
Umut bunu çatlattı biraz önce ama hala iyi, sağlam.
Evet, aslında onu kırabiliyor mu?
Umut kırıyor. Duvara çarpıyor, kırıyor. Öyle olmaz. Ee, şimdi bunu biraz böyle yoğuracağım elimle.
Ama durur, olmayacak. Böyle olacaksın.
Ondan sonra önce şunların ağzını da açayım da daha elimi şey yapmam, yıkamam. Vanilya koyacağız bir paket. Şuradan bir tane çay kaşığı verir misin oğlum?
Şarkı sadece.
Hamur mayasının, hamur kabartma tozunun yarısını koyacağım. Ben çok kabarmasını istiyorum. Ya da aslında tamamını koyalım.
Abi.
Ya bugün böyle bir değişiklik yapalım.
Ee, biz daha önce bu kurabiyeden yapıyorduk.
Ama şu ne?
Ama o vanilya e, tarçın.
Şu arkadaki tavşanıma ben.
Şöyle. Bir dakika dur oğlum. Bunu bana ya.
Açtım.
Anneciğim bir saniye aşkım, bir saniye bebeğim. Bak şimdi ben bir şey anlatacağım arkadaşlara. Arkadaşlar biz Umut'un doğum gününde üç yaş kurabiyesi yaptık. Üzerine kırmızı ve mavi şeker hamuru kullanmıştık değil mi Umut? üç kalıbında şekerden böyle tarçınlı kurabiye yaptık.
Evet.
Sonra onu ben küçük böyle ince jelatin poşetler aldım.
Sonra sonra onu, onları şeylere koyduk.
Onların içine koydum. Kurdaleyle bağladım. Daha sonra evet.
Kırmızı, yeşil, mavi.
Daha sonra sticker çıkardım.
Sonra sonra
Şöyle bir saniye göstereceğim size. Bir dakika oğlum. Şöyle magnetli açacaklı anahtarlık yaptırmıştım Umut'a üç yaşında. Şöyle bunların bu sticker'ın aynısını araba e, temalı yapmıştık biz. Aynısını kullandık. Ben doğum günleri o zaman YouTuber'lıkla alakam olmadığı için çekememişim böyle. Ama bir gün sonra videosunu, videolarını yükleyeceğim, göstermek istiyorum.
evet.
Ee, çünkü gerçekten güzel şeyler yapmıştım yani. Arabalı pastası falan vardı, böyle güzeldi. Ee, bir de Gül'de bir yaş yapmıştık değil mi Umut?
Sonra sonra ben de bir tane hatırladım.
Hatırladın mı ne?
Hepsini kırmızı atmıştık pastanın üzerine.
Ha, şuraya gel konuş.
Hepsini, hepsinin üzerine atmıştık.
Ha. Ha.
Bir kırmızı, bir mavi, sarı, yeşil.
Evet. Gül'e de bir yaşında yapmıştık değil mi Umut?
Kırmızı.
Bir yaş doğum gününde yapmıştık.
Bir de kırmızı, kırmızı unuttu.
Evet tamam.
Kırmızıyı hatırladım.
Gül hatır, Umut hatırladı, her şeyi anlattı.
Ne nerede?
Sen geldin mi? Sen niye geldin? Sana kızdırdın beni biraz önce. Almış bebek arabasını burada sürmeye çalışıyor. Tezgahın üzerine bebek arabası sürülür mü? Ona bir kızdım, hemen kaçtı buradan.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Hemen kaçtı. Tozla duman oldu böyle, kaçtı. Gül dedim, bağırdım, kaçtı. Korkuttum onu biraz. Ama burada bebek arabası sürülür mü? Bak buraları hep döktün işte. Ee, ben bunları koyarken, buraya bardakları hazırlarken Gül de bebek arabasını koymuş tezgahın üzerine. Sürmeye çalışıyor. İtikliyor öyle bol kesede. <laughs> Çok komik. Bir de gülüyor. Şunun tipine bakın hele.
Herhalde deli gibi deli ya.
Deliha gibi gülüyor değil mi?
Evet.
<laughs> Umut Deliha'yı izledi bu hafta vardı. Ee, geçen olduğunda da izlemişti. Çok beğenmişti. Şimdi biz kurabiye geçelim. Tamam, çok konuştuk. Şimdi, sen nereye oturacaksın? Tamam gel sen şuraya otur.
Umut.
Umut sen yanımda dur. Sen bana yardım ediyorsun. O burada otursun kalsın. Sen burada dur.
Anne ne yazmış? Bir, bir şey söyle.
Şimdi değil. Başlık birazdan edeceksin. Şimdi ben şunları böyle elimle şey yapayım.
Görüştük.
Yumurtayla yağı karıştırayım güzelce.
Ama ben atlayacağım.
Ay sen yapma elini, sen sürme. Evet, şöyle bunun güzelce erimesi lazım ki kurabiyemiz güzel olsun.
Ben atlayacağım. Ben atlayacağım.
Tamam anneciğim, yersin.
Ne zaman eriyecek?
Erir şimdi, öbürlerini de koyunca üzerine erir. Zaten erimiş. Bakın bayağı böyle bir minicik minicik oldu. Gördünüz mü?
Evet, elini sürünce.
Şimdi şurada bir bardak pudra şekerimiz var. Onun hepsini koyacağız.
Hepsini koydum dik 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 dik.
Ee, bir bardak nişastamız var. Onu da koyacağız. Böyle kıyır.
Ne dedi?
Onu sen döktün oraya. Döküldü değil mi bana?
Şunları döktün sen.
Evet, şu bardak koyduk. Daha sonra unumuzu ekleyeceğiz. Yavaş yavaş. Kıvamı kaybolmasın diye. Bir paket kabartma tozumuz var. Kabarık olsun bizimkiler, bir şey olmaz. Çünkü şeker hamuru yapmayacağız. Şeker hamuru yapmayacağımız için de çok kabarmasın diye uğraşmamıza gerek yok.
Anne.
Anne ben koyarım. Vanilyamızı koyacağız. Parmaklarını yiyeceğim. Hayır hayır anneciğim. Olmaz. Vanilyamızı koyalım. Tarçınımızı da koyalım. Şöyle kocaman bir kaşık.
Anneciğim.
Bir kaşık daha koyalım.
Ee,
Bol tarçınlı olsun. Acı olmaz inşallah.
ben
Ne sen bunu al, tamam, çok istedin onu.
Arkadaş.
Bunu hayır, kapatacağım ağzını. Sen onu karıştıramazsın. Heh. Tamam, bunları şöyle güzelce harmanlayacağım. Ondan sonra da annem hayır olmaz, karışma orada. Bak yine kızarım sana, kaçarsın içeri.
Üç.
Ununu ekleyeceğim. Ondan sonra şeklini vereceğiz. Ee, çok az pişireceğiz. beş dakika, beş dakika, yedi dakika civarı falan pişecek. Gül oraları sürme kızım.
Ne?
Lütfen rahat durmuyorsa iner misin aşağı? İn aşağı.
E.
O zaman elin kolun rahat dursun.
Tamam.
Yaramazlık yaparsan iniyorsun aşağıya.
Anne mama ne? Anne bir şey söyleme.
Evet.
Ne? Ne?
Şimdi biz bunu da ekleyelim arkadaşlar. Şöyle içine bardak koyalım.
Kuru mama.
Anneciğim, Gül,
Mama kuruma.
Gülüm, kızım.
Ne?
Yaramazlık yapıyorsun.
Onlar mı?
Ne oldu anneciğim? Bir çok yumuşak, gerçekten inanılmaz bir hamur oldu. Şöyle bakın.
Ne?
Ee, ben o zaman yaptığım hamur, e, kabartma tozunun hepsini kullanmamıştım.
Hayır.
Çünkü şeker hamuru koyuyordum.
Evet. Hayır.
Böyle çöp şişe dizmiştim, çekip onu kurabiyeleri böyle çöp şişe takmıştım.
Ne? Yemeyeceğim.
Öyle pişirmiştim. Şeker hamuru da koymuştum.
E.
Yani doğum günleri için iki gün önceden hazırlanmaya başlıyordum ben her şeyi.
Anne düş.
Güzel oluyor ama bu sene virüslerden dolayı çok bir şey yapamadım. Düşünüyorum bakalım, inşallah kısmet olursa yapabilirsem bir doğum günü videosu beklersiniz benden. Çünkü doğum günlerini yapacağım. Umut'un az kaldı doğum günü, yirmi Temmuz.
Anne, evet, evet, evet.
Evet anneciğim. Bayağı un oldu.
Çorba mı? Bu çorba mı?
Şimdi ben biraz kapatayım, bunu yaparken şeklini verirken size gösteririm arkadaşlar. Gül olduğunu bırakmıyor. Şurayı gösterecektim size. Şurada e, pasta malzemeleri olan var benim. Dedim ya çocukların doğum günlerini yapıyorum sürekli diye. Şunu biliyorsunuzdur, isim yazmak için kurabiye işte ya da başka bir şeye. Şöyle isim yazma şeyi var. Şu kurabiye için almıştım ama hiç kullanmadım daha onu. Şöyle küçük kalpler var. Üzerine yapmıştığım şey var. Kurdale var, kalp var, değişik şeyler var.
Anne.
İsimlerin yazılı olduğu şey var.
Anne bu ne?
Ee, şurada şöyle gıda boyası olan kalem var. Çift taraflı. Şurada da yine böyle kurabiyeler için şekiller var. Ee, şöyle kalpli şekiller var falan. Şunun içinde de başka bir şeyler daha var. Onları sonra bir ara gösteririm size. Ee, şimdi ben şu kalpleri alacağım.
Nerede diğer kalpler? Ha, şunları çiçek kalpleri alacağım. Onlardan yapacağım.
Abi ne?
Şu bir yaş ve üç yaş kurabiyesi yapmış dedim ya Umut. Demiştim ya size Umut'a. Onun şeyleri, şekilleri bir yaş ve üç yaş. Şu da baş harfleriydi. Onlardan da yapmıştım. G harfi ve U harfi.
Almadım.
Olmadı birer tane onlardan yapayım da eskiyi yad edelim.
Abi ne?
Tamam, onunla oynasan.
Abi ne bu?
Ee, şunları kaldırayım. Kurabiye yapımına geçelim beraber. Şöyle toplu saçlarımla geldim. Ben normalde bir böyle kimse görmez saçlarımı toplamam havadan ama bu sefer böyle bir toplayayım dedim. Evde topluyorum yani, dışarıda kimse görmez. Sevmiyorum yani, bana yakışmadığını düşünüyorum şöyle toplu saçım. Öyle düşünüyorum ve düğünümde gittim kocaman bir topuz yapmıştım şöyle kafama.
Ama ben eve gideceğim. Anne.
Evet, yiyeceğiz birazdan. Fırını açtım, ısınıyor, bayağıdır ısınıyor hatta Gül beni bırakmadığı için, oyaladığı için bayağı bir ısınıyor. Böyle yenmiyor kızım, bakma boşuna boşuna.
Yiyeceğim anne.
Fırına atacağız, pişireceğiz, yiyeceğiz. Şöyle bir parça aldım biraz. Yağlı kağıdın üzerinde onu şekillendireceğim.
Ama da, ama da bu eve gideceğim.
Karışık şekiller yapacağım. Evet, sen çok görünüyorsun kamerada. Şöyle ha. Görünme fazla.
Anne aç.
Açacağız anne. Bekle. Şöyle göstereyim yağlı kağıttan. Ya kamera şey bozuldu ya. Hiç gözükmüyor ya. Hiç yer gözükmüyor. Şöyle mi yapsam acaba? Nasıl yapsam? Heh, böyle daha iyi. Şöyle bakın. Şöyle açacağım iki yağlı kağıt arasını açınca e, bu açılabilen bir hamur oluyor. Yoksa biraz zor olur hamuru açmamız. Dediğim gibi biz evde yaptığımız şu an doğum günü için falan olmadığı için.
Eve geldi. Anne eve geldi.
Bunun içinde anneciğim bir saniye sabret.
Yiyeceğim.
Evet. Doğum günü falan olmadığı için şöyle kafamıza göre şekiller yap. Kafamıza göre, kafamıza göre şekiller yapacağız. İstediğimiz şekilde yapıp koyacağız ortaya.
Yiyeceğim anne.
Güzel şeyler çıkar.
Mesela, mesela ben bir, bir eş mi şöyle? Ben bir kalp şöyle, bir kalp mı bir?
Kalp. Evet, şöyle bir kalp yapalım.
Şimdi ben
Sen bir kalp yap. Dur, çok ortadan yapma, hamuru açmıyorum. Hı, tamam, o da kalsın. Bunu çıkaracağız şimdi. Hatta Umut'unki çıktı bakın. Çok güzel bir kalp.
anneminki çıkmadı mı?
Çıkaracağım şimdi. Gül, sen de gül olduğun için çiçek yap bari gel. Bir tane çiçek yap sen de. Tut bakalım. Bastır. Ya çok güzel oldu. Gül. Gül, elini mi sürdün? Bakayım parmaklarına.
Bu ne? Bu ne şekil anne?
Gül biraz parmaklamış. Ee, şunu, şunu düzeltelim.
Baba aynı şekil yapacağız. Baba da bundan mı yapayım?
Fark etmez oğlum baba anne diye.
Ama
Ben size öylesine yaptım. Bir de şimdi ee, bir yaşınız vardı.
babanla babanla.
Aa, Gül ne yapıyorsun? Benim kalbimi bozdun Gül.
Bu da
Tamam. Tamam, bir sakin olur musun? Sakin. Çık, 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 çık.
biri buraya koysam.
Tamam sakin. <laughs> Tamam sakin.
Anne.
Şimdi biz
Anne.
Ay, ne yapacağız şimdi biz?
Günü nerede onu?
Tamam yap hadi sen bir tane daha yap.
Unut.
Umut da yapsın. Tamam bastırdım.
Unuttu bunu şaş.
Tamam anneciğim çok bastırıyorsun ama.
Bunu şaşırıyor.
Tamam şimdi bunu siz yaptığınız yerlerini ben yapacağım, tamam mı?
Evet, diğerlerini sen yap.
Tamam bitti.
Bunlar ne? Bunlar ne?
Bitti.
Bunlar şu.
O senin baş harfin. Bir tane U yapalım şuraya.
U.
U. Aa, U'nu yırtıldı işte ama Gül. Tamam bunu bırakalım. Bunu bırakalım.
Hadi bana bak.
Tekrar açalım bunu. Siz bunu hallettiniz. U'yu da yapalım şuraya. Dur kız.
Cülü.
Sen hiç durmuyorsun. U harfimiz de tamam.
Anne. Anne. İşte tamam. Taş asla bu da bir, iki, üç, dört, beş.
Tamam. Bir dakika şimdi bırak anneciğim. Biz şimdi bunu yapalım. Ondan sonrasını en son göstereyim. Yoksa buradan çıkamayız. yirmi yirmi beş dakikalık video olur. Öyle bir şey olsun istemiyorum.
İşte.
Çünkü izlenmiyormuş uzun videolar. Öyle diyorlar bana.
İşte. Anne işte.
İnşallah izlenir.
Anne işte. İşte.
Şimdi bu fırından çıktı. Hemen diğerini atıyorum. Şuraya sıralamıştım. Kalpler ve çiçekler yapmıştım. Hemen bunu atıyorum. Bu da pişsin.
Babacığım,
Elin yanar değil mi?
bebe.
Evet. Şimdi bunun üzerine pudra şekeri de dökeceğim. Biraz soğuması, soğus, ılıklaşsın. O da sıcaklığına kalsın biraz. Ondan sonra yoksa hemen eriyor üzerinde. Ondan sonra yiyeceğiz afiyetle. Şu arada bir salata yaptım. Eşim birazdan gelir yemek yeriz. Ondan sonra Gül orada çok ağladı, istiyor istiyor ama sıcak diye yemiyor da. Şöyle pudra şekeri dökeceğim. Şu pudra şekeri biraz önce içine koymuştum ya. Şundan böyle dökeceğim. Daha güzel oluyor öyle. Ve sade pek tercih etmiyoruz biz.
Annem, ben,
Ondan sonra da Gül Hanım'a vereceğim. Umut Bey de bekliyor burada.
ama istedim ben.
Kedi gibi bekliyorlar. Yok yok sıcak değil. Dur ben şunu kapatayım daha rahat dökeyim. Onları da vereyim. Şurada Umut'la Umut'un U'su, Gül'ün G'si var. Gül'den kalma bir yaş var.
Ama ben mama yiyeceğim.
Umut'tan kalma üç yaş var. İki yaş kırılmıştı, o yüzden yapamadık.
İki.
<laughs> Ama şimdi Gül için belki yeni alabilirim. Gül'ün doğum gününü yapacağım dedim ya. Belki yeni alırım. <laughs> Direkt onu çek.
İlk beni çekti benim güzelliğim.
Beni çekiyorsun.
Seni çekmiyorum, sen atletlisin.
Beni çekme.
Oradan direkt buraya geçtim. Buradan da okeylerimi göstereyim de elimin ne kadar kötü olduğunu fark etsinler. Altı almıyorum.
Tamam.
Aa iyi çektim sanki. Sanki. Şunu atayım. Al Mehtap. İşine yarar mı?
Yaramıyor. Okey, iki yıldız. Hadi hadi oyna.
Ne yapıyorsun hocam hadi ya bırak şu.
On at on.
Biliyorum. Gördük herhalde. <laughs>
Allah seni.
Atayım da görün siz şimdi tekrar.
Aha.
Ya dönsene ya. Hı.
Ne oldu?
Kaybetmem demiştim.
Ne oldu? Başın göğe mi erdi?
Hadi.
Bu uykulu gözlerle size bir kapanış yapayım. Kardeşlerim geldi. Okey oynadık. Çok eğlenceliydi. Gülmekten şu çenelerim ağrımış. Bugün üzerine çok iyi geldi bana. Ee, gözlerimden yaşlar geldi yani öyle söyleyeyim. Ee, ben onlarla zaten çok gülüyorum. Allah hepimizin yüzünü güldürsün böyle. Her günümüz böyle güzel geçsin. Tabii sabah başlayan şeylerden sonra sonun gününü böyle bitirmek çok hoşuma gitti. Çok sevindim. İyi ki geldiler. En kısa zamanda tekrar bu buluşmayı yapmak istiyorum. Ee, çünkü biz bir araya gelince dediğim gibi şu gülmekten şu elmacık kemiklerim ağrıyor benim. Dişim de <laughs> ağrıyor zaten. O ayrı bir şey. Biraz balkonda üşüdüm, böyle üzerime bir şal aldım. Balkonda oynadık. Saat şu an ikiye geliyor. Ee, eşim onları bırakmaya gitti, kardeşlerimi eve. Yakın ama yine de bu saatte tehlikeli olurdu iki kız. Onları bırakmaya gitti, gelir birazdan. Ben de yavaş yavaş etrafı toplayıp şöyle üstten, zaten çok dağınık değil, toplamıştım. Ee, uyumaya doğru gideceğim. Gül Hanım inşallah uyanmaz. Bakalım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.